Ay bir şey gelmedi herhalde. Çöp mü geldi? Çöp mü geldi? Dandik bir şey gelirse çok üzülürüm. 2000 foot points verdik ya. İngiltere.
Put me in the ring, you'll go out in a I see what I got, I took a Ain't got time to kill, I got time to feel.
Merkezi İkon! İkon!
I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but
Gençler, EA FC 24 Mobile biliyorsunuz e-futbolu mobilini oynamıştık. Şimdi de sizlerden gelen istekler doğrultusunda EA FC 24'ün mobilini oynayacağız. Yalnız ben görevleri yaptım, bir takım kurdum fakat hiçbir şey anlamadım, bana yardım edin oynayanlar varsa. PlayStation'daki FIFA ile alakası yok bunun. Paket açmak istiyorum. Nasıl yapacağım hakkında gram fikrim yok. Mesela mağazaya girdim. Bugün paket açacağız bol bol da inşallah doğru yaparım. Lütfen yardımcı olun. Mesela popüler özel oyuncu teklif diyor. 1250 bende varmış elmas. Ondan bir açayım bakayım ne olacak. Bunlar çıkabilir diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bilmiyorum gençler, deniyorum ya. Açmak için dokunun. Dokunduk bakalım. Ne çıktı?
150 bin jeton mu çıktı?
Oyuncu yok mu? Kırmızı Rivas fişi nedir? Allah'ım hiçbir fikrim yok. Şu anki değeri 1 milyon mu? Richarlison nasıl 1 milyon? Buradaki piyasa bir değişik gençler. <laughs> Tabii bir tane daha açayım bakayım ne olacak? Açmak için dokun. Dokunduk bismillah. Bakalım popüler oyuncu özel teklif. Bu arada 200 bin jeton geldi. Bunlar iyi mi kötü mü? Vallahi bilmiyorum. Kim geldi? 110 bin. 110 bin. Dur bakalım. Tıkla baba. Tıkla bakayım ne oluyor. Aç bakalım gelsin. Yolla. Aa, paket açılıyor işte bu ya. Bunu görmek istiyoruz. Spanish, İspanyol. Santrafor. Griezmann. Morata. 85 Morata geldi, hoş geldi. Yanında da 20.000 jeton var. Şu anki değeri 3. Bunları satabiliyoruz mu gençler? Nasıl buradaki piyasa? Mobilde gram fikrim yok dediğim gibi. Şimdi ben 1500 TL'ye 1500 lirayı gömdük gençler. Foot points'lerimizi aldık. 10.000 foot points. Bakalım bu foot points'lere neler açabiliyoruz şimdi. Bir anlayabilsem var ya neler yapacağım da. Tam anlamadım ne olduğunu. 2000 foot points'i verdik bakalım. Açtım sizler için. Şu anda içinden abi benim için aç, benim için aç diyenler için. Güzel bir şey gelsin please. Dandik bir şey gelirse çok üzülürüm. 2000 foot points verdik ya. Tapia kim ya Tapia? What? Oğlum 85'ten yukarı oyuncu çıkaramıyorum. Hadi bismillah. Hadi yeni abonelerin şansına. Yeni aboneleri. Popüler oyuncu özel teklif 8 milyon coins mi? Ben anlamadım, 8 milyon coins ne ya?
Bu bana çıktı mı şimdi? 8 milyon coins'im mi var benim? Bunlar mı geldi bana?
Haydi bakalım yallah. Gönder. Gel gönder. Güzel bir oyuncu bekliyoruz. Güzel. Aha! Renkli renkli oldu sanki. Stoper mi?
Gvardiol! Nice! İyi değil mi gençler Gvardiol? Bana mı öyle geliyor? Devam. Yanında ne gelmiş? Eleni gelmiş. Bu kadarcık mı oyuncu geliyor ya? Çok ilginç ya. <laughs> Vay şu anda bile yani masum köylü. FIFA göre masum köylü mobilde. Lan bir tane daha açalım buradan o zaman. 1250 yok, o zaman 200. Aç bakalım ne geliyor. Popüler oyuncu paketi diyor. Yolla. 200 bin de jetonum var. Yolla. Aa şey gelmedi. Paket açılımı olmadı. Bir de kilitli. Niye kilitli şey? Yong. Aa iki tane falan açabiliyoruz mu böyle? Mesela 2 desem ne olur? Şöyle 2000 verdim, 2 açtım. Bakayım ne oluyor? Allah'ım şu anda bilenler var ya kesin gülüyordur bana. Aha. Ha böyle olunca walkout mu oluyor geç? Alman. Stoper. Güzel kart. Şey kartı. Köhler. Güzel. 89'luk Köhler. Walkout oyuncu niye gelmiyor? Oyuncu gelmesi yok mu gençler bu şeyde EAFC 24'te? Niye gelmiyor oyuncu? Devam et dedim. Yanında ne çıkmış? Bono gelmiş. Bono, Madison, Gulaschi. Güzel. Angosya Mangosya var. Gençler bu paket güzelmiş ha. Bir daha açayım bir tane daha bundan. Açtım bakayım. Bismillah. Dokundum.
I never miss, that's fact. Taking big swings, bitch.
İngiltere.
Put me in the ring, you'll go out in a
Merkezi form. İkon!
I to the
İkon! Rooney!
red pill. I know life's short, so I wanna live real, but
Rooney! Wayne Rooney! Ya niye koşmuyor oyuncu gelmiyor? Delireceğim, kuduracağım. Ulan nasıl sevineceğimi de bilmiyorum. İyi mi bu şimdi? İkon ikondur kardeşim. De yani. Wayne Rooney adamım benim. Yanındakiler çöp zaten. Geç onları. 37 milyon coins mi görüyorum ben şu an köşede solda ya? Vallahi bilen birisi anlatır mı please? 37,5 milyon coins. Buradaki coins değerleri bambaşka. Bizim o PlayStation'da oynadığımız gibi değil. Standart paket var, ultra paket var. Ultra paket. O ne oluyor? Bakayım. Karma versiyon, karma versiyon, bir şey bir şey 95'e kadar diyor. Açalım bakalım. Bir de bundan açalım be. Bir de bundan açalım. Hadi bakayım. Yolla. Yolla. Bakalım ne geliyor bakalım. Yok. Yine böyle altınlı altınlı. Ronaldo! Ruben Dias. What? Yine özel paket. Ricardo Carvalho. La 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 la. Ricardo Carvalho. Hoş geldin koçum. Yanında kim var? Yanındakiler yalnız yanındakiler niye çöp? Bir de niye bazıları kilitli?
Bak niye kilitli şu an Ricardo Carvalho'm gençler benim? Bak şunlar çıkabiliyormuş. Cantonama Pele mele. Ay istiyorum Pele istiyorum ya. Hadi be. EA FC 24. EAFC bana bir Pele ver ne olursun ya. Kilitli militli fark etmez. Pele ver bana Pele. İspanyol. Çöp. Kesin çöp. Kesin çöp. Isco. Oo, Isco güzel. Isco adamdır. Tamam. Devam ki. Yanında kim geliyor? Colombo Molombo geliyor. Ücretsiz yolla. Yolla ücretsiz bir şey yolla bana. Beleş. Beleş EAFC. EAFC. Çöp geldi. Aa sadece jeton verdi herhalde. Ultra paket var burada. Bunda ne oluyor mesela? Kesin 85-95 arası oyuncular veriyor. Anladık ama gıcık şeyler gelebilir. En az 100.000 jeton var. Olası ödüller de bunlar. Tam açma bak, bunları açmadık mı biz ya sanki? Açtık herhalde. Yolla bakayım gelsin. EA Sports. EA Sports.
Swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag.
Alman.
'Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Ofansif orta saha.
Ain't got time to kill, I got time.
Özel paket.
Lan tüh! Heyecanlandım ya. Ricken geliyor, Ricken.
Oo, Danilo geldi 87'lik.
I know life's short, so I wanna live real.
Nice. 2 milyon da coins verdi. Bu coinsleri ne yapıyorum gençler? Yazın bana olur mu? Bu coinsleri ne yapıyorum? Buradan bir tane daha açıyorum gençler. Bunu da şu anda içinden benim için aç, benim için aç diyenlere ve yeni abonelerimizin şansına. Yeni gelenler, yeni şu anda abone olanlar. Hadi bakalım EA Sports, EA Sports. Ay bir şey gelmedi herhalde. Çöp mü geldi? Çöp mü geldi? Ziyech! Bu ne paketi? İkon mu bu? İkon Ziyech geldi. İkon. İkon bu. Bana ne ikon bu? Beyaz beyaz ikon. 87'lik Şampiyonlar Ligi özel paketi tabii herhalde. Öyle tahmin ettim. Nice. Laimer geldi. Şu anda Ziyech'in değeri gençler 8 milyon 800'müş almak istese birisi. Ama galiba satamıyorum demek mi? Satılamaz. Kilit o anlama geliyor. Satılamaz. Şimdi ana sayfa deyip duruma bir bakalım gençler. 59 milyon 407 bin 500 coins'im var. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Bir pazar diyelim bakalım, bir şey alabiliyor muyum? Transfer pazarına hoş geldin diyor. Güzel, bir dakika. Öner diyor. Ha dur, bu bana öğretiyor. İşte önerilen oyuncular bunlar en değerli ve en popüler olanlardır diyor. Satın alma emri oluşturmak için satın al düğmesi. Anladık onu. Yeni önerilenleri şey yap, yenile diyelim bakalım. Bir yenile diyelim. 86 milyona Pedri mi? Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben süper isimler alabiliyorum buradan. Oyuncularım deyince ne oluyor benim oyuncularım? İşte tüm oyuncuların satılabilenleri satabilirsin. Güzel laf. <laughs> Aa! Ricardo Carvalho mu satabiliyorum? Bunlar satılabiliyor. Yo. Niye ama kilit var üzerinde? Anlamadım onu ben. Satın al sat. Mesela Guardiol. Bak bazıları silik görünüyor. Ulan hiçbiri satılamaz bunların gençler. Doğru mu anlıyorum ben? Aa niye öyle? Mesela deneyelim mi şunu? Sat dedim mesela. Devam etmek için aç. Bir oyuncuya antrenman yaptırmak veya derecesini yükseltmek için oyuncunun açılması gerekir ne demek? Bu oyuncu... Aç oğlum, niye açmıyorsun da? Niye bunların hepsi kilitli? Sat diyeyim bakayım. Buradan satın alma fiyatını ayarlayabilirsin diyor. Satın alma miktarı, satın alma en düşüktü. Sat, ben anlamadım orayı. Her defasında aç mı diyeceğim böyle ben? Tamam sat dedim. Sat. Ha şeydeki gibi, FIFA Online 4'teki gibi. 1 milyon 700. O ne demek oluyor? Satılmış mı bir kırmızı olanlar? En düşük 1,5, en yüksek. Bence güzel fiyat bu. 1.670. Sat diyelim. Sat baba. Onayla. Satıldı mı? Aa emirlerim diyor. Bakayım bir. Yes, ikisi birden satılmış. Jetonları al. Nice gençler, bu transfer pazarı güzelmiş bunun. Hadi şuna şey diyelim. Otomatik kur diyelim, bakın ne kuruyor. Yay! Sağ bekim yok mu benim de köhleri oraya koymuş ya. Stoperim Ricardo Carvalho. Sonra bakıyorum Laimer, Wayne Rooney, Morata, Ziyech. Aşağıda kimler var? Nasıl görüyorum aşağıdakileri? What? Ne yaptım? Yedekler. Buraya dokunmam lazım herhalde. Bunda galiba teknik direktörle falan uğraşmıyorsunuz. <coughs> Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım gençler. Pazara gidip bir oyuncu satıp bir oyuncu alacağım. Bakayım. Oy Henry 114 milyon. Ronaldinho 31 milyon mu? Bir dakika, bir şey yapacağım gençler. Oyuncu ara diyelim. Dur dur. Arama diyelim. Kendimize bir Ronaldinho alalım mesela. Farklı kartları var mı onu da bilmiyorum ki. Ronaldinho. Aa, iki tane Ronaldinho var. 51 milyona Ronaldinho gençler. Ne diyorsunuz, alayım mı? Aldım gitti. Aldım. Ronaldinho. Aa, emrin gönderildi diyor. O FIFA Online 4'ten hatırlıyorum ben bunları sanki. Şu neymiş gençler ya? 100 coins'e bir şey açıyorum herhalde şu an. Bakayım ne oluyor. Bir şey geliyor. İkon. Sol kanat. İkon. İkon. Laudrup olsun. Dandik paketten mi çıktı gençler bu şimdi? Öyle hissettim ben. 100 coins gibi bir şey verdim. Kurucu bilmem nesi. Bir ikon daha be. Şu anki değeri 4,5 milyon.
Gençler bu paket ne böyle? Allah Allah. Tabi bir tane daha aç bakayım, anlarız şimdi. Bir tane daha aç bakayım. Bir ikon daha gelirmiş, ne gülerim ha. Bakayım. Ya bak, demek ki sağlam çıkmış. Maç çıkmıyor şimdi, gördünüz mü? Bu arada Ronaldinho'yu hala düşünüyorlar demek ki. Hemen buradan oyuncularım diyorum tekrar. Bilgiler, antrenman, derece yükselt. Tamam antrenman, hadi antrenman. Ne yapıyorum antrenmanda? Seç ve antrenman yaptır. What? Bunları böyle kaç tanesini seçeceğim, kaç ne antrenman yaptırıyor. Bunları eritip hemen derece yüksel. Ne yapıyor? Ne oldu? Allah Allah. Mevcut oyuncu yok. Derece yükselt. Tamam şöyle antrenman yaptırayım bakayım ne oluyor.
Hala 88 bu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hadi bir de maç yapalım be. Valla dur, soyunma odası diyor. Bir şey olmuş. Kullanıcı logosu. Evet. Aa burada ifadeler var. Bunlar ne gençler? Ne seçiyorum buradan mesela ben? Ha. Hemşehri, gol. Gol, harika, kötü, sarı kart. What? Mesela şunu kaldırıp onun yerine mesela GG mi? Yay! Bu arada gençler çıkan bütün oyuncular burada. Siz incelersiniz. Biz şimdi bir maç girelim ya. Nasıl oynandığını da gram bilmiyorum ki. Maça nereden giriyoruz bu arada? Kulüp oyna. Oyna diyor. Oyna. Rivals, kaptanlar, UEFA Ligi. Ne bunlar? What? Rivals günlük görev diyor. Girelim bakalım gençler neymiş? Neymiş bir görelim. Birazcık da oyunun kendisini görelim ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bir saattir kayıttayım ya. Ama dediğim gibi sizler... What? Tavşanların ne işi var sahada? Ne? Ya hadi bir maç yapalım artık tamam da. İlk 11'ini güçlendirmek ister misin? Dur şimdi. Bir maç yapalım gençler takımla. Neye benzediğini de bir görelim ya. Vallahi maça giremedik. Şimdi. Tabii ben buradan bakacağım. Tamam takımımız böyle, rakibimiz öyle. Pekala neye basıyorum şimdi? Santra bastım.
ضربة البداية مشاهدينا للشوط الثاني بصافرة حكم اللقاء.
Ay Arap spiker indirmiştim. Beceri hareket ediyor. Yap bakın beceri hareketi. Nasıl yapıyor beceriyi? Oy! Şöyle pası verdim. Şöyle bir ara pasım var. Sonra şöyle bir sprint.
وين روني؟
Şuraya bir ara pas. Ara pasa bastım, yanlışlıkla şuta bastım ya.
تصدي من يان أوبلاك.
Nice nice. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu mobili kayayım bakayım.
كوكي،
Gençler e-futbolun mobilinden daha güzel ya.
الكرة تصل لجريزمان.
Ne diyorsunuz? Şundan da ikili baskı falan yapıp müdahale edebiliyorum. Adam nereye gittim?
ممتاز التحرك لدعم الهجوم في اللقطة، وضاعت الفرصة وراحت معها الخطورة.
Dur. Al onu. İşte bundan bahsediyorum. Ver pası güzel. Ne oldu hocam? Referee.
صافرة وفاول على أتلتيكو مدريد.
Ha bana yapılmış. Sprint. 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 Şut. Şut bir daha.
كرة خطيرة للتقدم في النتيجة، لم يتصرف بالكرة بالشكل السليم، كان عليه نهاية هنا.
Şut. Lan şut şut. Gol. Korner. Allah'ım ya. Sert şut nasıl yapılıyordu sert şut? Nice. Kim var orada? Çekilsin önümden.
كريستال بالاس مشاهدينا تصدي حكيم زياش، ضربة ركنية في توقيت مهم جدا.
Dudaklar uçurtmasın. Ya kaleci panter oldu. Puh.
فرصة للتقدم في هذه المباراة.
Ya işaretlediğim anda orta yapıyor bu. Oy! 90'a lamba! Lamba lamba lamba! Nelere bastım bir dakika. Şunlar ne oluyor bunlara basınca? Atak mı? Dur o değil o değil. Ben gol sevinci yapmaya çalışıyordum. İşte bu.
جديد، عرضية راحت بشكل جميل
90'a var ya. Astı topu astı be.
تهدر هذه الكرة.
Kyle Walker'ın ortası. İzlemek istiyorum gençler. Geçmeyeceğim. Biraz bakayım grafikleri de görmüş olalım. Vallahi e-futboldan daha güzel bence ya. Oynanış. Daha tatlı. Devam.
إلى الثقة ومرت بالسلام على المرمى.
84. dakika. Haydi bakalım Wayne Rooney. Baskı. Aldım. Aldım. İkili baskı. Dur ikili baskı. İkili defans.
تلفظ المباراة أنفاسها الأخيرة وعلى أصحاب الأرض الصمود حتى تأتي صافرة النهاية وتعلن الفوز بشكل رسمي.
Hah evet. Ver pası. Çok iyi. Şöyle. Oy! O zaman at bunu köşeye. Hay kaleci panter oldun yine be. Ve bitiyor.
تنطلق إلى صافرة نهاية المباراة مشاهدينا، معلنة فوز أصحاب الأرض اليوم.
Bir tane attık. Olsun. Olsun işte maç sonu. Ne düşünüyorsunuz gençler grafikleri falan?
الإصرار على الفوز ومفتاح الانتصار، العزيمة بالتأكيد وتحقيق هدف الفوز في الدقائق.
EA FC 24'ün online'ı. Başarılı dedi. Kazandık. Acemi modda oyna. Ne yapacaksın da? <laughs> Daha yeni başlıyoruz. Gençler şurada ilginç bir şey var. Takas bölümünde. Dur yanlış tuşa bastım. Bak burada bu kadar mı? Temel oyuncu, temel oyuncu. Bak buradan mesela şunu tıklayıp 84 üzeri forvet, 84 üzeri orta saha, 84 mesela şunu hızlı ekle diyeyim. Bunları verip bir tane 89-91 arası uzaklaştır ne demek? Neyse. Bir basayım bakayım ne olacak gençler, merak ettim sırf. Bakayım ne gelecek yani. Öğrenmiş olayım. Ne veriyorsun abine? Alman. Zaten Almanlardan gidiyor. Stoper. Borussia Dortmund.
Shutterblack. Shutterback ya. İyi gelmedi.
Biz daha iyi oyuncular vermiş. Tamam. Yalnız bu takas olayı güzelmiş. Bir kere yapabiliyorsun. Bekleme süresi var. 28 saat diyor. Peki 84-89 arası. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz bence. Deneyelim mi? Hızlı ekle. Kimleri verdi bunları? Bas geç abicim. Takas. Ver. Maksat heyecan olsun. Biraz da takastan açalım. Yolla. İkonu bana yolla. Ne de olsa. Ama hep altın paket veriyor herhalde. İngiltere. Sağ bek Walker. Rangers mı? Tüh. Taverniye geldi. Taverniye. Temel oyuncu. Temel oyuncu dediğin ne oluyor gençler? Temel oyuncu ne demek temel oyuncu? Yapıştır baba. Tavernier'i buna verip takas yapıyoruz. Güzel bak. Az önce çıkan Tavernier'i verdik. Bakalım yerine ne alacağız? Çok merak ettim. What? Tüh! Kazıklandım.
Dolandırıldım. No! İstemiyorum temel oyuncu. Team of the Week yapalım bir tane gençler. Yapıştır. Yapıştır. Bakalım Team of the Week'ten haftanın kartı kim geliyor? Haftanın takımından Lacazette geliyor. Lacazette geliyor. Hoş geliyor. Şu anki değeri 813.000 euroymuş. <laughs> Team of the Week böyle. Aa UC'de bu. Aa bir sürü var. What? Çok iyi. Dur hızlı ekle. Ha uyan oyuncu yok. Peki tamam. Şuna ekleyelim. Hızlı ekle. Tamam olsun. Aa bunun da süresi var. Niye böyle ya hepsinin süresi var? Ben buradan hiç açmadım ki. Bu ne veriyor gençler? Rivals oyuncusu ve evrensel derece. Tamam ver hadi. Ver. Vallahi burada kazıklanıyorum bak. Morata'yı verdim. Bakayım ne gelecek bilmiyorum ki. Deniyoruz. Bir şey ver. Vallahi güzel bir şey ver. Fransa Mbappe. Stoper mi? Varane. Tüh. Todibo mu? Tüh. Kazıklandım. Morata'yı verip Todibo'yu almak da gerçekten. Oo tamam buradan çıkalım. Burası tehlikeli. Burası tehlikeli. Hadi gençler şuradan da son bir tane açıp veda edelim. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın olur mu? Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. İtalya. Sağ bek. Di Lorenzo. Bye bye. İkon! İkon!